Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda yeni bir hook tanıyacağız. Bu hook adı useContext hook'u. Ne işe yarıyor? Bundan konuşalım ilk başta. Şimdi videomuzun, serimizin daha doğrusu başından itibaren hep state'lerden bahsettik. Ama state'lerle çalışırken bazı zorluklarla karşılaşabiliriz. Bu zorlukları aşmanın alternatif yolları var. Bu alternatif yollardan bahsedeceğiz ilk başta. Ee, ama gelin bir bakalım ne gibi zorluklarla karşılaşabiliriz, onu konuşalım ilk önce. Zaten bu W üç School'da e, açıklamasını çok beğendim. Bunun üzerinden göstermek istedim. Sonra zaten bir örnek beraber yapacağız inşallah. Şimdi gelelim buraya. Bir problem var. Arkadaşlar, şimdi burada e, state'i genel olarak yönetmek çok zor olabilir. Ne demek istiyorum? Şimdi burada bir tane e, örnekten bahsediyor. Ben şimdi şöyle bir bakalım. Şöyle bir tane component bir varmış. Bunun içine bir state tanımlamış. Bu user set user. Use state'e işte bir tane başlangıç değeri olarak Jesse Hall adını vermiş. Sonra onu component ikiye props olarak geçmiş. Sonra onu component ikiden almış ve component üçe vermiş. Sonra onu component üçten almış, component dörde vermiş ve component dörtten beşe böyle böyle. En son beşte display etmiş. Yani beş, component beşte sadece display edilecek bir data component dördün üzerinden geçti, üçün üzerinden geçti, ikinin üzerinden geçti ve birin üzerinden geçti. Buna props drilling deniliyor arkadaşlar. Yani ihtiyacı olmayan datayı kullanan componentlar props drilling denen bir soruna yol açıyor. Yani bizim state'te o component, o state'e ihtiyacımız yok ama onun child'ında veya onun child'ının child'ında, yani çocuk componentlarda işimiz var. Üzerinden geçiyor. Sadece bir transit. O yüzden bu gibi olayları engellemek için biz state management şeyle paketleri, kütüphaneleri kullanıyoruz. Mesela Redux çok kullanılanı. Bu seriye daha önce çektiğim bir videoyu daha ekledim. Bundan bir önceki video olacak o. Ona da bakmanızı tavsiye ederim. O da state management'a alternatif bir yöntem sunuyordu. Kendi custom hook'umuzu, yani kendi özel hook'umuzu oluşturup state management yapabiliyorduk. Yani aslında state management demek, bir yerde benim bir dataya ihtiyacım var. Farklı yerde tanımlanmış bir data bu. Ve benim o dataya ihtiyacım var bir yerde ve ben onu diğerlerinde etkilemeden, hiç işi olmayanları etkilemeden nasıl alırım? Şimdi bu problemdi. Bu uzun yoldan yapılışı. Peki solution ne demek? Bir context oluşturmak. Şimdi context, create context diye bir yapı şeyden zaten React'tan geliyor. Aynı useState'i import ettiğiniz gibi create context'i de ne yapacaksınız? Import edeceksiniz.
Sonra bu create context yapısını şöyle e, bir tane gördüğünüz gibi aslında create context'i bir tane değere eşitleyip useContext adındaki bir değere eşitleyip ondan sonra şuraya gelip user pardon user context user context dot provider diyorsunuz. Şimdi provider aslında çok çok ileride duyacağınız şeylerden biri. Bir nevi yani hepsini kapsa, provided, bunu sağla. Her şey altındaki bütün çocuklara bunu sağla tarzında bir şey. Provider yazmak lazım. Use context, user context pardon, provider ve value. Asıl value, buradaki value kısmı önemli. Bu value kısmı bizim diğer komponentlerin ulaşmasını istediğimiz datası aslında. Bu sadece single bir data olabilir, string olabilir, bir obje olabilir. Buna nasıl siz karar veriyorsunuz? Ondan sonra da component ikiye böyle yapmış. Ya asıl mesele use user context provider meselesi. Bunu e, şey yapacağım. Peki ben bunu component ikiye sardım. Öyle diyelim. Yani bunu sar, yani parent, en büyük parent olarak sardım. Genelde app component'a sarılır. Ona benzer bir örnek yapacağız zaten. Ondan sonra useContext. Ben şimdi bu useContext hook'unu da kullanarak arkadaşlar ben bu olayı nerede çağırmak istiyorum? Bu datayı nereden? Bunu herhangi bir şey diyebilirsiniz. Bu use context'i çağırıyorum. User, useContext hook'unu import ediyorum React'tan. Oluşturduğum user context hook'unu çağırıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve o user datasını alıp burada ne yapabiliyorum? E, display edebiliyorum. Aslında oldukça basit ve basit bir kullanımı var. Peki biz bunu gerçek, yani bu kadar hani e, absürt bir örnekte değil de gerçek uygulamalarda nasıl yapıyoruz, ondan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi şu kısmı ben şöyle başka tarafa alacağım. Şimdi burada gördüğünüz gibi başlangıçta bir React projemiz var. Ee, işte React bir projesini indirdiğinizde tam olarak bunu görüyorsunuz. En başa döndük zaten. Sonra ben burada şeye geliyorum. Bakın bu app nokta T S X gördünüz mü? Mesela index nokta T S X'e gel, e, index nokta T S X'e geldim pardon. index nokta T S X'e geldiğinizde burada bir app komponentinin var olduğunu göreceksiniz. Şimdi bazıları bir klasör oluşturup context yapılarını orada o tanımlar veya e, index, yani sadece tek bir örnek varsa hani tek bir e, context yapısı kullanacaksanız ben şimdilik burada kullanıyorum. Tabii siz e, istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Veya hani onu da göstermek babına şöyle bir şey yapalım. Context diyelim. Context. Ya yazamadım bile. Ee, şöyle context. Rename diyelim. Context. Aynen. Buna işte şey diyelim. Ee, ne diyelim? Tema context nokta T S X diyelim. Şimdi buradaki context değerinde tema adı altında bir şey oluşturacağım arkadaşlar. Şimdi bu temadan ne bahsediyorum, ne e, kastediyorum, ondan konuşalım. Şimdi mesela bizim örne bizim şu an çalıştığımız projede farklı farklı e, firmalara e, e, göre sitemizin renkleri, e, sitemizin işte kullandığımız e, background color'lar falan değişiyor. Onların logosuna göre biz bunları update edebiliyoruz arkadaşlar. Peki bunun önüne nasıl geçebiliriz? Bunu yapalım ilk önce. Şimdi bunu nasıl sağlarız? Daha, daha doğrusu soru bu arkadaşlar. Şimdi bizim orada hani bir, biraz önceki gördüğümüz kısmı şey yaparsak bir tane export e, tema context context e, export tema context diye bir tane şey şey yapıyorum. Export const yazmam lazımdı. Export tema context'i oluşturuyorum ve bunu React Create Context'ten getiriyorum. Şimdi burada asıl soru şu. Şimdi bu create context'i şöyle bakalım ne diyor? Bir argüman bekliyor, gelmiyor. Tamam. Ben şimdi onu tanımlayacağım şöyle. Buna şöyle bir şey tanımlıyorum. Const tema. Const temaya şöyle bir colors, colors diyor. Evet. E, prime. Yani tamam. Benim için zaten çok önemli değil. E, burada burada colors diyor. Mesela font e, size diyelim. Şöyle gelelim. Small on iki piksel. Aynen böyle. O bizim için yapıyor. Kapat artık. Tamam. Ondan sonra ne diyelim? Background colors mı diyelim? Font weight'e gerek yok. Background colors'a diyelim. Ee, background border diyelim ya. Border. Ya da bu ikisi yeterli şimdilik ya. Onu abartmaya da gerek yok. Şimdi burada temalarımız var. Temalarımız firmadan firmaya, hizmet sunduğumuz firmadan firmaya değişiyor. Ben bu temayı alıyorum arkadaşlar. Bu create context içerisine böyle yapıştırıyorum. Bunu C T R L C ile kopyalayayım. Bunun içerisine koyuyorum arkadaşlar. Şimdi burada React hala neden refers to the current module, consider adding import instead. Yani şöyle yapalım. Tamam. Şöyle create context diyelim. Ve şunu böyle React'tan alalım. Tamam. Şimdi buradaki tema context'imizi aldık arkadaşlar. Buradaki önemli olan nokta bu. Burada da şeyi e, buradaki Ek, şeyde temayı da export edelim şimdi. Sonra gelelim buraya. Index.tsx'e. Buraya şöyle gelip bu app'i kapsayacak şekilde e, tema context diyoruz. Evet, tema context'i şöyle yaptığımız zaman ne diyecektik buna? Provider. Provider'ı dedik. Ondan sonra bir bunu bir kapatalım. E, tema context provider'ı. Aynen. Sonra bu provider kısmına value ekleyecektik, değil mi? Value nereden geliyordu? Tema. Tema diyelim. Şimdi bu tema nereden gelecek ona bakalım. Tema da zaten yine aynı context'ten gelecek. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir hatamız var. Closing tags yokmuş. Tamam. Şunu şöyle kapatalım. Tamam. Ee, tema context. Bunu aslında şunu yapacağız. Tema context pro, şuraya da yok, pardon. Şu an oldu. Şimdi bu temayı alıp farklı yerlerde kullanalım arkadaşlar. Şimdi ben bu value'yu tema olarak gönderdim e, uygulamalarıma. Mesela bir tane e, şey olsun. E, app, app nokta T X'e bir gelelim. Mesela buraya bir e, Learn React falan filan diyor burada. Şunları bir silelim. Sadece bunu da bir şunu da bir e, şu an bir dondu saçma bir şekilde. Allah Allah. Şu, şu an anlamadığım bir şekilde donuyor. Büyük ihtimal bilmiyorum pil mi bitiyor artık bilmiyorum ama e, buraya bir buton oluşturalım. Buton işte click diyelim. Sadece adı click olsun. Şey click diyelim. Click Command Z diyelim. Heh, click. Bunu da kaydedelim. Gelin bunları bir ayağa kaldıralım. Oh, tamam. Şimdi ayağa kalktığında diğer yerden böyle bir hata karşılaştım. Buna bakalım. Imported tema was found possible export diyor. E, biz bunu zaten yapmıştık. React context'i almamıştık. Onu kaydetmeyi mi unuttuk? Evet, burada kaydetmeyi unuttuk. Tamam. Burada sadece click adı altında bir şey var. Bu niye bu kadar karanlık bilmiyorum ama önemli değil. Click adı altında bir şey var. E, buton var. Şimdi biz bu butonda tanımladığımız neler vardı? Colors var. Primary diye. Bu, bu nasıl bir color bilmiyorum. Bir de font size var. Gelin şurada buradaki e, component'imizdeki şey app'teki app, app'in içerisindeki bunu herhangi bir component ulaşabilirsiniz. İlla app falan değil. Buna bir ulaşalım arkadaşlar. Nasıl ulaşalım? Gelin şöyle diyelim ki const tema, ondan sonra burada kullanacağımız şey neydi arkadaşlar? UseContext. Use context'i şey yapıyoruz ve tema context'i kullanıyoruz. Peki tema context'i oluşturmuştuk ya, onu nereden import ediyoruz? Context klasörünün içerisinde. Bunu context ediyoruz. Sonra ben bu butona inline style style'lar vermek istiyorum. Tamam mı? Buraya style diyorum ve diyorum ki mesela bir tane daha böyle şey açıyorum.
Buraya. Şimdi e, background color diyor. Aynen böyle. Background color'ı temanın içerisindeki color'sa colors'tan da primary oluşuyor. Şöyle zaten geldiği zaman şöyle temanın içerisine bastığınız zaman colors normalde otomatik olarak tamamlaması gerekiyor. Tamamlamaması da sorun değil. Zaten bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer otomatik tamamlamasını istiyorsanız TypeScript'ten de yararlanıp buna bir şey e, tip ekleyebilirsiniz. İsterseniz onu yapalım. Şimdi burada bir tema var. Bu, bu kısmı tamamen alıyorum. C T R L A deyip şu kısmı C T R L A ile değil de şu kısmı comment yaptım. Sonra işte JSON obje objelerimiz var. Obje to TypeScript diyelim. Objeyi direkt e, obje, şöyle diyelim. Bunu aslında bu da oluyormuş herhalde. Bunu da yaptırabiliriz herhalde. Bakalım. Buraya gelelim. İlla JSON dosyası olmasına gerek yok. Şunu siliyorum ve benim datamı yapıştırıyorum. Key must be, ya işte burada JSON değil bu. Multiple JSON. Burada JSON olmadı. Burada multiple JSON ne? Demek ki burada olmuyor. Neyse, onu aslında yapabiliriz. Asıl amacı şuraya gelelim. Buradaki click kısmı şu. Gördüğünüz gibi background'u buradan aldı. Hatta ona şey bile ekleyebiliriz. Böyle işte e, bu app'in içerisine girdiğimiz zaman işte mesela diyelim ki font size'ı falan girmek istiyorsunuz. Font size'ı font size diyorsunuz. Hemen geliyorsunuz. Large bir font size vermek istiyorsunuz ve bu şekilde C T R L S diyerek de kaydediyorum. Buna large bir font size, on altı piksel bir font size verdiniz arkadaşlar. Aslında yani bizim için çok çirkin bir örnek oldu ama tam anlatmak istediğimiz bir örnek oldu. Bir temamız var. Bunu bir tema ile oluşturuyoruz. Tema context oluşturuyoruz. Böyle color'ımız var, font size'ımız var veya background color'larımız var, border'larımız var. Bunlarla alakalı bir şey yaptığımızda şimdi diyebilirsiniz bir C S S, bir C S S kütüphanesi kullansanız e, daha mantıklı değil mi? Orada da böyle color'lar falan var. İşte, tutarlılık açısından hani her zaman mavi rengi kullandığımda ben hangi mavinin olduğunu bileceğim. Mesela sallıyorum, bu buton bir mavi kullanmak istiyorum. Açık mavi ya da koyu mavi değil. Bunu e, sağlayan işte Tailwind gibi, Chakra gibi kütüphaneler var. Neden bu? Ama şöyle düşünün. Biz birden fazla firmaya, hatta çok fazla bir firmaya bu hizmeti veriyoruz. O yüzden de renkler arasındaki ilişki tek bir kütüphaneyle sağlanmıyor. Bu yüzden tema provider'ı oldukça ihtiyaç duyuyoruz. Ee, tekrar bir özet geçersek şu zamana kadar ne yaptığımızı. Şöyle e, Tema context'e bir geldik. Burada bir create context'i fonksiyonunu kullandık. Bu fonksiyon bir parametre kabul ediyor. Ve biz bu temayı oluşturduktan sonra gördüğünüz gibi içerisinde ne hani diğer componentlarca ulaşılabilir olsun diye bir global bir state tanımladık buraya. Ondan sonra app'imize geldik. App şey e, pardon, index'e geldik. Index'e de e, yani app ana component. Hepsi, hepsinin ana component olduğu için biz bu tema context provider'ı e, app'in etrafına sardık. Burada provider'ın önemi var arkadaşlar. Ve value kısmı asıl önemli olan kısım. Bu temayı, şuradaki temayı ne yaptık? Her tarafa erişebilir yaptık burada. Ve buna erişmek isteyen geldi. Burada e, şu an app, başka componentler olabilir. UseContext hook'unu kullanarak ve oluşturduğumuz tema context'ine de kullanarak burada biz onu tema diye şey yaptık. İsterseniz herhangi bir şey yapabilirdiniz. Hiç önemli değil. Ondan sonra ben bunu ulaşılabilir yaptım ve buraya gelip zaten burada temanın TypeScript şeyini çıkarmış. Ee, yani yapmamıza gerek yok mu zaten. Temaya geliyorsunuz. Tema colors primary diyorsunuz. Temaya geliyorsunuz. Font size'a tema font size e, large diyorsunuz. Bu oldukça kullanışlı oluyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bunlar sadece bir alternatif. yüzde yüz hani böyle illa bunu kullanmanız gerekecek bir durumu zaten yok. Ee, ama e, ne iş yaptığını bilin. Yarın bir gün böyle bir ihtiyacınız olduğunda aklınıza bu da gelebilir. Bir önceki videoda anlattım. Kendi özel hook'unuzu oluşturup e, yine state management yapabilirsiniz. Bu da mümkün. E, veya Redux'ı da kullanıp Redux ile de state management yapabilirsiniz. Bu size kalmış tamamen. E, üçüncü hookumuz olan useContext hook'unu da gördük arkadaşlar. Eğer sorularınız var ise Twitter'dan veya buradaki YouTube yorumlardan e, sorularınızı beklerim. Görüşleriniz varsa görüşlerinizi duymak isterim. E, henüz abone değilseniz abone olmanızı, videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Eğer arkadaşlarınızın da yararlanmasını istiyorsanız onlara da kanalımızın linkini gönderirseniz seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.